Uğradım şimdi aklıma gelince, Sözlerinle içimi suladığın yerdeyim. Baktığım yer ciğerimi delince, Gözlerinle ruhumu bağladığın yerdeyim. Bu sevdanın rengi karaymış meğer, Çekilen acının hepsine değer. Bir ara düşündüm, gelirsen eğer, Kalbime kaşlarını sapladığın yerdeyim. Konuşurken saat geçmiş burada, Herkes gitmiş, biz kalmıştık orada. Saçlarını toparlardın arada, Beş saat karşımda oturduğun yerdeyim. Kaşlarına, gözlerine vurulduğum yerdeyim. Kaşlarına, gözlerine vurulduğum yerdeyim. Eşşek gözlüm.